Selam dostlar, ben Meta Reklam uzmanınız Recep Taş. Eğitimimizin 6. modülüne geldik. İleri seviye stratejiler olarak arkadaşlar, burada ileri seviye neler yapabiliriz? Küçük dokunuşlarla büyük etkiler olabilir. Arkadaşlar, ileri seviye olarak funnel bazlı kampanya stratejisi. Bugün müşteriye kağıt olabilir, Miro olabilir, farklı araçlarla müşterinin bir yaşam döngüsü. Müşteri bugün ilk izlenimde bizi dikkate aldığında bu dikkate alacağı içerikleri planladınız. Sonrasında profile geldi. Profilinizde ne yapacak? Profil isim, biyografi, öne çıkanlar, gönderiler. Yani bunları hepsini kademe kademe funnel olarak düzenleyeceğiz. Zaten eğitimimizin ilerleyen aşamalarında funnel ve reklam panelinin nasıl kullanılacağı hakkında detaylı bilgileri aktaracağız. Burada funnel olarak planlayacağız. Yani müşteri hangi aşamada ne yapabilir? Yani bugün şöyle düşünelim. Otobanda gittiğinizde ne oluyor? Otobanın bir giriş dubalar, bariyerleri var. Girişten giriyorsunuz, çıkış belli yollar var. Yani otobanda her yerden çıkış yapamazsınız. Ne oluyor? Bir giriş bir çıkış var. Bugün funnel'ınızda öyle kurgulamanız gerekiyor. Bu müşteri bu reklamdan geldi veya Google'dan geldi veya buradan nereden geldiğinde bir giriş noktası, bir de sizin hedeflediğiniz çıkış noktası olacak. Yolda duruyorsa durduğu yerde sorunu tespit edip hızlıca çözüm üretmemiz gerekiyor. Funnel stratejisi bazlı kampanyalar her zaman önemlidir. Dinamik reklamların gücü arkadaşlar. Ürün katalog reklamları, sepette terk etme, hedefleme, kişiselleştirilmiş içeriklerle burada reklam panelinde bu detayları inceleyeceğiz. Mesela e-ticaret siteniz vardır. Katalog API'si sağladığınızda entegrasyonla hızlı bir şekilde bütün ürünlerinizi kişiye özel bir şekilde reklam kampanyasında kullanabiliyorsunuz. Teklif stratejilerine geldiğimizde otomatik teklif, manuel teklif olarak iki farklı şekilde var. Bir, makine öğrenmesi algoritmaya bıraktığımız en stabil kampanyalar, yüksek trafik sağlayan otomatik bir şekilde oluyor veya manuel. Biz genelde manuel bir şekilde AB testlerini ve tam bütçe kontrolünü yaptığımız sistem olarak manueli tavsiye ediyoruz. Burada bütçeniz fazladır ve reklamlarınız, sektörünüz iyi ise, burada içerikte, kreatifte problem yoksa, sürekli içerik çıkıyorsa otomatiğe bağlayın. Yani burada dediğim gibi test ederken düşük bütçeli otomatik de test edin, manuelde. Yani burada testlerde kesinlikle herhangi bir değişiklik yok. Bütün yolları deneyeceğiz. Girişimciyseniz reklamlarda da en iyi girişimcilik örneğini vermeniz gerekiyor. Sürekli testleri yapın arkadaşlar. Reklam frekans aralığı ve yaratıcı yenilikler. Yani 14 günlük yenileme. Ondan sonra bir içeriği bir kullanıcı 7 ve üzeri gördüğünde artık içerik körlüğü başlıyor. Bugün baktığımızda yolda bir taş olduğunda veya yolda bir engel olduğunda 7 günden fazla o engeli görmezden geldiğinizde 8. gün artık beyin o körlüğe sebep oluyor. Yani o engel artık yokmuş gibi yaşıyoruz. Gündelik hayatta da birçok problem veya sıkıntıda hani beyin o körlüğe sebep oluyor. 7 günden fazla bir şeye maruz kaldığınızda ve beyni artık ona programladığımızda içeriklerimiz de aynı keza öyle oluyor. Zaten algoritma sizi uyarıyor. Ya bütçenizi boş harcıyor ya reklamlarda etkileşim sağlamıyor. Kreatif rotasyon stratejileri arkadaşlar şöyle bir performans analizi, iki yeni konsept geliştirme. Arkadaşlar bazen içeriklerinizde sektöre yön vermeniz gerekiyor. Bizim elimizdeki müşteriler genelde bulunduğu bölgede veya bulunduğu coğrafyada sektöre yön veren içerikler üretme odaklı stratejiler planlıyoruz.
Ve test optimizasyon yapın. Bazen yeni bir konsept getirirsiniz, sektör kabullenmeyebilir. Bunun için sürekli testleri ölçeklendirmeyi yapınız. Lookalike geldiğimizde ise burada AI analizleri, yeni bir müşteri kazanma, rakip analizi ve diğer şeyleri incelediğinizde detayları göreceksinizdir. Cross platform entegrasyon arkadaşlar, burada sadece Meta reklamlar değil, LinkedIn, Twitter, TikTok, SEO çalışmaları veya Google AdSense, hani burada farklı mecralardan reklamlarınızı çıkmaya devam edin. CRM'ler, mailler, e-mail marketingler, yani burada sadece Meta reklamlar değil, bütün reklam platformlarını çapraz bir şekilde doğru planlama yapın arkadaşlar. Yani bugün sadece Instagram değil, bugün senin müşterin Google'da da var. Bugün TikTok'ta kullanıyor, bugün Facebook'ta kullanıyor, LinkedIn'da kullanıyor. Hepsini iyi bir şekilde planlayıp harmanlayıp doğru bir şekilde ilerlemek gerekiyor. Ölçüm optimizasyona geldiğimizde günlük ekran kontrolleri, monitoring dediğimiz haftalık analizler, aylık strateji revizyonu, 3 aylık roadmap. Yani burada hedef belirleyin, plan belirleyin. 3 aylık ne yapacaksınız? Reklamlarda beklenti ve hedefleri net bir şekilde oluşturun. İleri seviye stratejinin özeti funnel odaklı, dinamik ve kişiselleştirilmiş olması, sürekli test optimizasyon, sektör ve mecra farklılıklarını da test edin. Google reklamlarını, Yandex, Bing, birçok arama motoru var. Bunlar kullanılıyor. Ülkeniz veya hedef kitleniz bunları kullanıyor mu? İlk başta ne demiştim arkadaşlar? Hedef kitlenizi onlardan daha iyi tanıyın. Yani bu hedef kitle hangi saatte yatıyor, hangi arama motorunu kullanıyor, hepsini net bir şekilde bilip kişiselleştirin artık. TikTok'ta mesela bir örnek vereyim. Güzellik merkezi işletiyorsanız hani kulak bakımı veya cilt bakımı reklamlarını hem Facebook hem Instagram'a çıkmak mantıklı değildir. Mesela Instagram'da tırnak ve cilt bakımı, Facebook'ta ise hedef kitle orta ve üst segment olduğu için kulak bakımı veya saç beyazlamasına karşı bir çözümünüz varsa onlar olabilir. Yani burada hedef kitleniz Facebook ayrı, Instagram ayrı, ikisi Meta'nın şirketi olmasına rağmen buna göre kişiselleştirilmiş şekilde planlamaları yapın yani arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.